Evet, çarpma işleminden devam ediyoruz. Sözü uzatmadan hemen başlıyorum. Çarpma işleminde toplama ve çıkarmaya göre mükemmel bir şey var. Hiç payda eşitlemiyoruz. Ne yapıyorum? Payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarpıyorum. Çarptığım sayıları paya, payda çarptığım sayıları da paydaya yazıyorum. Bu kadar. Dikkat etmem gereken ikinci bir şey var. İşaretlere bakmam gerekiyor. Şimdi önce yazalım. Paylar çarpılır, bölü paydalar çarpılır dedik. Eğer çarptığın işaretler aynı işaret ise ne yapıyordum? İkisi de aynı işaretli ise eksi eksi de olur, artı artı da olur. Bunlar anlaşabiliyor diyorduk ve sonucumuz artı geliyordu. Eğer zıt işaretlilerse, işaretli ise yani bir artı bir eksi olacak şekilde bunlar anlaşamıyordu. Bunların sonucu negatif geliyordu dedik. Şimdi bir de dikkat etmem gereken şey her seferinde ne yapıyorum? Tam sayılıyı bileşiğe çevirmeye çalışıyorum. Geldik buraya. 2 bölü 3 çarpı 1 tam 1 bölü 3. Önce şu bileşiği bir çevirelim. 3 kere 1 3. 1 ekledim. 4 bölü 3. Bu artık yok. Tekrar yazayım hatta ilk anlatım için 4 bölü 3 dedim. Değil mi? Aynen. Payları kendi arasında çarptım. 4 ile 2'yi çarptım 8. 3 ile 3'ü çarptım 9. 8 ve 9 sadeleşselerdi sadeleştirecektim. Sadeleştirmiyorlar. Cevabımız 8 bölü 9. Buraya geldim. Ha, bu arada işaretin ikisi de pozitif zaten. Cevabım pozitif geldi. Negatif negatif ikisi de aynı işaret olduğu için sonucum pozitif gelecek. Önce bunları bileşiğe çevireceğim. 2 kere 2 4, 1 ekledim 5 bölü 2 ama eksi 5 bölü 2 çarpı 3 kere 1 3, 1 ekledim 4 bölü 3 yine eksi. İkisi de aynı işaret olduğu için sonucum pozitif. 5 kere 4 20, 2 kere 3 6. Sınıfta anlatırken şu şekilde yaptık. Yerim kalmadı. Şu aşağıyı bir temizleyeceğim. Renk de değiştirelim. Şimdi bu eksi 5 bölü 2 çarpı eksi 4 bölü 3 kesrini istersen 20 bölü 6 bulduktan sonra sadeleştir. Bunların ikisi de aynı anda 2 ile bölünürler. Bazen şey de diyorsunuz bana hocam işte bu 3'e bölünüyor, ben bunu 3'e bölsem ama bu 3'e bölünmüyor. Ne yapacağım o zaman? 3'e bölünmüyorsa, biri bölünüp biri bölünmüyorsa sadeleştiremezsin. İkisinin aynı anda aynı sayıyla bölünmesi gerekiyor. 22'ye böldüm 10. 6'yı 2'ye böldüm 3. Cevabım 10 bölü 3. Ya da hiç bu çarpma işlemini yapmadan önce ben sadeleştirmeni öneriyorum. Çünkü şu anda sayılar küçükken sadeleştirmeye elin alışırsa çok büyük sayılarla uğraşırken sadeleştirme işlemini çok daha kolay yapacaksın. Birden fazla sayıyı çarpacağız yeri gelecek. Sayıları büyütmeden, daha çarpmadan küçülttüğün anda senin işlemi rahatlamış oluyor. Bakalım.
Yukarıdaki 4 ve 5'ten bir tanesiyle aşağıdaki 2 ve 3'ten bir tanesi eğer birbirinin katıysa ya da aynı sayının katlarından biri ise sadeleştirebiliyorsun. 5 var mesela. Bu 5 ile 4'ü sadeleştiremezsin. Yani burası 5'in bir katı olsaydı da sadeleştiremezsin. Yukarıdan bir tane seçeceğim, aşağıdan bir tane seçeceğim. 5 var, aşağıda 5'in herhangi bir katı ya da böleni yok. Geçtim. 4'e bakalım. 4 sayısı 2 ya da 3'ten birinin katıysa ya da ortak böleni varsa sadeleşir diyeceğim. 4 var, 2 var. Bunlar birbirinin katı. Mükemmel. Ne yapıyorum? Bu 2'ye bölündü, 1 oldu. Bu 2'ye bölündü, 2 oldu. Yukarıda kimler kaldı? 5 ve 2 kaldı. Çarptım 10. Aşağıda kim kaldı? 2 sadeleşince 1 oldu ya bu. 2'yi 2'ye böldüm, 1 geldi. 1 çarpı 3, 3. İşaretlere baktım. Eksi çarpı eksiden de burası artı 10 bölü 3 geldi. Temizledim. Yine sadeleştirme gelince tane tane anlatacağım. Bir tık daha büyüteceğim. YouTube'dan da izliyorsun, iyice küçülüyor olabilir. Burada hocam bunun paydası yok. Ben bunu payla mı çarpacağım, paydayla mı çarpacağım? Bunun paydasında aslında bir tane gizli 1 vardı. O zaman 4 pay olacak. Bir payda olacak. Biri negatif, biri pozitif olduğu için cevabım eksi. Çektim kesir çizgisini. 7 çarpı 4, 28. 2 kere 1, 2. Hocam bunları sadeleştirelim. İkisi de 2 ile bölünür. Bölü 2, bölü 2 dedik. 28'i 2'ye böldüm 14, 2'yi 2'ye böldüm 1. 14 bölü 1 eksi 14 gelecek. Buradayken sadeleştiremez miydim? Sadeleştirirdik. 2'yi 2'ye bölerdim 1, 4'ü 2'ye bölerdim 2. 7 kere 2 14, 1 kere 1 1. Yine 14 bölü 1'i bulmuş oluyordum. Buraya geldik. Bunun paydasında 1 var dedik. Bunu bileşik kesir yapmam gerekiyor. Şuraya tekrar yazayım. Eksi 6 bölü 1 çarpı 3 kere 2 6, 2 ekledim 8 bölü 3 eşittir. Mesela buradayken sadeleştirelim artık. Yani uzatmayalım burayı. 6 ve 3 var. Neden 8'i alamadım? 8'in aşağıda herhangi bir böleni veya katı yok. 8 çünkü 3'e bölünmüyor. O zaman 6 ve 3'ü alırım. 3'ü 3'e böldüm. 1 oldu artık burası. 6'yı 3'e böldüm. Burası ne oldu? 2. Ama başında eksi vardı. Eksi 2. Yukarıda kimler kaldı? Eksi 2 çarpı 8'den 16. Hatta eksi 16. 1 çarpı 1'den de 1 geldi. Sonucum eksi 16 bölü 1 yani eksi 16. Hocam çok kafam karışıyor dersen de önce çarparsın. Buraya tekrar yazacağım. Eksi 6 bölü 1 çarpı 8 bölü 3. Önce çarp, sonra sadeleştirme işlemini yap. Eksi 6 ile 8'i çarptım. Eksi 48. Çünkü biri negatif, biri pozitif. 3 kere 1, 3. Sonra ne yaparsın? 48'i 3'e bölersin. Buradan da yine eksi 16 sonucunu bulursun. Hiçbir problem yok. Sen yine de önce sadeleştirmeye alış.
Şunu, of, hepsini çözmek istemiyorum artık ya. Şunu çözelim hadi. 3 kere 2 6. 2 ekledim 8 bölü 3. Eksisini unutmadık. Çarpı 2 kere 1 2. 1 ekledim 3 bölü 2. Mis gibi geldi. Şuradaki üçler birbirinin aynısı. 3'ü 3'e böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1. Artık bunlar buradan gitti. Hatta bu birleri yazmana bile gerek yok. Niye? Bu bir etkisiz eleman zaten. Sen bunu yazsan da yazmasan da 8 ile çarpılınca yine sonucum 8 gelecek. O zaman 8 çarpı 1'den yukarısı 8. 1 çarpı 2'den burası 2. Ya da bunları hiç görme. Yukarıda 8 kaldı. Burada 2 kaldı. 8 bölü 2. Hatta 8 ile 2 de sadeleşiyormuş. Neyse onu sonra sadeleştiririz. Burada eksi var. Burada hiçbir şey yok. Yani pozitif, biri negatif, biri pozitif. Zıt işaret oldukları için eksi 8 bölü 2. 8'i 2'ye bölersem de eksi 4 gelecek burası. Buraya baktık. Çarpmanın özellikleri hemen bir bakalım. Çarpmada nelerimiz vardı? Önce onu hatırlayalım. Bu da şuraya yanlarına yazayım, anlatırken yazayım. Ama 2 dakika bir şeye bakıp geliyorum. Geldim. Nerede kaldık? Özelliklerde kaldık. Değişme, birleşme, etkisiz eleman, bir de ters eleman. Zaten hem toplamada hem çarpmada var bu dördü. Toplamada da var, çarpmada da var. Çarpmaya ekstra ne eklenecek? Ters dedim mi? Değişme, birleşme, etkisiz, ters. Hem çarpmada hem toplamada olacak. Ekstra buraya bir yutan eleman ekleyeceğim. Çarpmanın yutan elemanı vardı 0. Bir de dağılma özelliği ekleyeceğim. O yüzden 6 tane olacak. Hepsine birer tane vermiş herhalde. Toplamadaki gibi düşüneceksin yine. 2 tane sayıyı çarpıyorum ama yer değiştiriyorum önce. Yani eksi 2 bölü 3 burada birinci kesirken burada ikinci kesir olmuş. Bir şey değişir mi? Hayır. Yine sen eksi 2 bölü 3 ile 5 bölü 4'ü çarpıyorsun. Sonucunun eşit geleceğini söylemiş. Al sana değişme özelliği. Buraya geldim. 1 bölü 5 ile 0'ı çarpmışım. Sonuç 0 olmuş. Yani bu 0 bu 1 bölü 5'i yutmuş. Kendisine benzetmiş. O zaman bu çarpmanın yutan elemanıymış. 7 bölü 4 ile 4 bölü 7'yi çarpmışım 1 gelmiş. Aha mis gibi bir ters eleman sorusu. Çarpmanın tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerinde bunu veremedik. Kesire gelince şimdi rasyonele gelince burada ters elemandan bahsediyor.
Ters eleman toplamadaki gibi zıt işaret değil. Çarpmanın tersi sayının takla atmış halidir. Ters düz edilmiş halidir. 7 bölü 4 ne olmuş? 4 bölü 7'ye çevrilmiş. Sonra bunları çarpınca ne olacak? Bunlar sadeleşirler ya da sadeleştirmeden yap. 7 kere 4 28. 7, 4 kere 7 28. 28 bölü 28 1 tam. Ne oldu? 7 bölü 4 ile 4 bölü 7 birbirinin çarpmaya göre ters elemanıymış. Tamam mı? Ters eleman neymiş çarpmada? Paydayla payı yer değiştirmenmiş. Toplamada ne oluyordu? İşaret değiştiriyordu. Biri artı, biri eksi olacaktı. Kaydıralım. 2'den fazla yani 1, 2, 3. Bazen bu 4 olur, 5 olur. Önemli değil. 2'den fazla olması gerekiyor. Çünkü 2 tane olunca değişme özelliği diyorduk. 2'den fazla sayının çarpılmasında sayıların işlem önceliğinin değişmesi sonucu değiştirmiyordu. Biz buna birleşme diyorduk. Değişmenin bir büyük versiyonu. 1 bölü 4 ile 2 bölü 3'ü çarpmış. Burada 2 bölü 3 ile 4 bölü 5'i çarpmış önce. Sonra burada 4 bölü 5'i eklemiş. Burada 1 bölü 4'ü eklemiş. Yine ama ne olmuş oldu? Konuşamadım. Yine ne olmuş oldu? Aynı sayıları kullanmış oluyorsun. 1 bölü 4 var, 1 bölü 4 var, 2 bölü 3 var, 2 bölü 3 var, 4 bölü 5 var, 4 bölü 5 var. Soru bazen de şöyle gelir. Buraya yıldız koyar. Verilmeyen sembolü bulunuz. Yavrum zaten bu kesirlerin iki tanesi karşıda da var. Bir tanesi yok. 4 bölü 5'i bulamadın. Yıldızın 4 bölü 5 olması lazım. Neymiş bu? Birleşme özelliği. Buraya geldik. Eksi 3 bölü 5 ile 1'i çarpmışım. Yine eksi 5, 5, 3 bölü 5 gelmiş. Konuşamıyoruz. Eksi 3 bölü 5 gelmiş. Etkilenmemiş mi? Yani 3 bölü 5 ile çarpmışım. Yine 3 bölü 5 gelmiş cevabı. Etkilenmemiş. Aynı şekilde sonucum kalmış. Yani bu beni etkilemediyse etkisiz elemandır. Toplamada etkisiz elemanı farklıydı. Toplamanınki sıfırdı. Çarpmanın etkisiz elemanı 1 oldu. Buraya geldik. Dağılma özelliği. Çarpma işleminin içerideki toplamaya bir dağılma özelliği var. 1 bölü 2 ile çarparsın önce. Bak buraya yapmış zaten. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Tamam. Sonra bu 2 bölü 3'ü bir sonraki sayıyla karşılaştırırsın. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 5. İkisini de 2 bölü 3 ile çarptıktan sonra aradaki işaretin artıysa artı olarak geçer buraya. Eksi ise eksi olarak geçer. Biz de buna ne diyormuşuz? Dağılma özelliği. Çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine var. Bu şekilde bitirebiliriz herhalde. Baktık başka var mı? Ha, verilmeyen semboller var. Hadi bunları da görüverelim.
Önce bir özelliği saptayalım. İkiden fazla sayının çarpımı varsa, yani bu şekilde üç tane sayının çarpımı varsa birleşme özelliği diyorum ama burada üçü de çarpma değil. Biri çarpma, biri toplama. Üçünün de çarpma olması gerekiyordu birleşme olabilmesi için. Kafan karışmasın. İçerideki toplama işlemine dışarıdaki çarpmayı dağıtıyorum. O zaman bu bir dağılma işlemi. Yani ne olması lazım? 3 bölü 4 çarpı 3 bölü 7. Şu 3 bölü 7 olması lazım birinci kesir. 3 bölü 4 ile 1 bölü 2. 1 bölü 2'si var. Kimi yok? 3 bölü 4'ü yok. Bunların dağılmış halinin açılımı olacak burası. Eksi 8 bölü 5 çarpı bir şey 1. Bu sayıyı nasıl 1 yapabilirim? Eksi 8 bölü 5 ile anca bu sayının ters çevrilmiş halini bulursam 40 bölü 40'tan, yani çarpıp da böldüğüm zaman 40 bölü 40'tan bir tam elde ederim. Ne demiştik? Sonuç 1 geliyorsa çarpma işleminde bunlar birbirinin ters elemanı olacaklardı. Çarpmaya göre tersidir. O zaman üçgen eksi 5 bölü 8. Buraya geldim. 4 bölü 7 ile bir şeyi çarpmışım. Sonuç sıfırlanmış. Bu bunu yutmuş. Yani yutan eleman. O zaman kare burada 0 olacak. Buraya geldik. Bir sayıyla eksi 3 bölü 5'i çarpmışım. Yine eksi 3 bölü 5 gelmiş. Etkilenmemiş. Çarptığın sayı aynen karşıya geçiyor. O zaman bunun da 1. Yani etkisiz eleman olması lazım. Bunları bilirsin de işte çarpmayla toplamayı aynı anda verince karıştırıyorsun. Hangisinde yutan, hangisinde çarpan, etkisiz eleman falan filan. Bölmeye geldik. Kaydetmeye başlamış mıydım acaba? Evet, başlamışız. Bölmeye geldik. Bir küçük tekrar bir müsaade isteyeceğim. Dedim. Fazla samimi olduk. Yemek pişiriyorum da pişti mi diye bakmaya gidiyorum sürekli. Şimdi bölme işleminde buraya iyi bak. Bu bazen birkaç tane sınıfta oturmadı. Bir iki sınıfta. Ee, şöyle anlatayım. Tam sayılarda çıkarma işlemi yapamadığım için toplamaya çeviriyordum. Hatırlıyorsundur umarım. Rasyonellerde de bölme yapamadığım için bölmeyi çarpmaya çevireceğim. Çarpma işlemi yapabiliyorum. Paylar kendi arasında, paylar kendi arasında çarpılacak. Bölme yapamıyormuşum. Bölmeyi çarpma yapacağım. Ama kafana göre kesirleri yer değiştiremezsin. Bak kocaman kocaman yazıyorum. Şunu aşağıya alıyorum. Bölü 4 bölü 5 verdiği zaman birinci kesir yani 3 bölü 2 aynı kalacak. Aynı kalır. Şu ikinci kesir ters çevrilir.
Araya da hangi işareti koyacağım? Çarpma. Niye böyle bir şey yapıyorum? Toplamadakine benziyor bak. Çıkarmayı toplamaya çevirirken ne yapıyordun? Aradaki eksi artıya dönüyordu. İşaretin eksinin artıya dönüyordu. Bunun da ikinci sayının da işaretini değiştiriyordun. İşaretini değiştirmek yani artı ise eksi, eksi ise artı yapmak ters elemanıydı aslında onun. Yine aynı şeyi yapıyorsun. 4 bölü 5'in ters elemanı ne? Çarpmaya göre ters elemanı. Bunun ters çevrilmiş hali. Yani takla attırıyorsun. O zaman aradaki işaret çarpmaya dönecek. İkinci kesir ters çevrilecek. Yani çarpmaya göre tersi bulunacak. Yapalım bakalım. Birinci kesir 3 bölü 2 aynen kalır. İkinci kesir 4 bölü 5'ten 5 bölü 4'e dönüşür. Aradaki işlem artık bölme değil çarpma. Çarpmayı zaten biliyoruz hocam. 3 kere 5 15, 2 kere 4 8 diyeceğim. Bitireceğiz. Bir tık daha büyütelim. Şu işlemleri de silelim. Geniş geniş çözelim. Negatif negatif yine çarpmadaki gibi aynı işaretlerin çarpımı ya da bölümünde sonucum pozitif gelecekti. Birinci kesir aynen kalır dedik. Eksi 1 bölü 2. Arayı çarpma yaptım. Eksi 6 bölü 7 değil de eksi 7 bölü 6 oldu. Bak işaret değiştirmiyorum ikincinin. İkinciyi takla attırıyorum. Çarpalım. 1 kere 7, 7. 2 kere 6, 12. Eksi ile eksinin çarpımı artı 7 bölü 12 geldi. Yine diğerlerinde olduğu gibi sıralama, karşılaştırma, toplama, çıkarma, çarpma, bölmede de tam sayılarla işlem yapamam. Bileşiğe çevirelim. <laughs> Yani kolay yapamam. Zorluyor işimi. 3 kere 2, 6, 2 ekledim. 8 bölü, şunu çözüyoruz. 3. Birinci kesir aynen kalır. Arayı çarpma yaptım. İkinci kesiri ters çevireceğim. Eksi 5 bölü 3 oldu. Eşittir. Biri pozitif, biri negatif. Sonuç negatif. 8 kere 5, 40. Doğru gidiyorum. Aynen. 3 kere 3, 9. Sadeleşen gelmedi hiç, ona baktım. Vermemiş, tamam. Sıkıntı yok. Sadeleşebiliyorsa sadeleştireceğiz. Birinci kesir aynen kalır. Arası çarpma olur. 5 bölü 2 idi. 2 bölü 5 oldu. Şimdi sadeleşen geldi. Renk değiştiriyorum. 3'ün aşağıda bir katı yok ama 2'nin katı var. 2'yi 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2. 3 kere 1 3. 2 kere 5 10. Biri negatif, biri pozitif. Eksi 3 bölü 10. Hocam burada 6'nın paydası yok. 1 koyarız. Eksi 6 bölü 1 çarpı ikinci kesiri ters çevir. Eksi 4 bölü 3. Sadeleştirebilirsin ya da bu eksiler kafanı karıştıracaksa çarp ondan sonra böl. Eksi ile eksinin çarpımı artı 6 kere 4 24 bölü 3. 24'ü 3'e bölersem de artı 8 gelecek. Çok pardon.
Birinci kesir aynen kalır. Çarpı ikinci kesiri bileşik kesir yapmam lazım. Önce sonra ters çevireceğim. Şunun 4 kere 1 4, 3 ekledim. 7 bölü 4 olduğunu biliyorum. Bunu ters çevirelim. 4 bölü 7 olsun. Negatif ifade şunda var. Biri negatif, biri pozitif olduğu için cevabım negatif. Kesir çizgisini çektim. 3 kere 4. Böyle şu 4'ler gidermiş. Aha 4'ler var ikisinde de gitti. Yukarıda 3 kalır, aşağıda 7 kalır. Eksi 3 bölü 7. Hayırdır inşallah. Soruların tipi sizi korkutmasın. Aynı mantıkla devam edeceğiz. Bu ne hocam? Burada bir sınıfta geçmedim buraya ama dinleyebilirsiniz. Nasıl olsa buralara geri döneceksiniz sınav haftaları. Şimdi burada şu ortadaki büyük kesir çizgisi senin asıl bölme işlemin, tamam mı? Şu senin böyle kullandığın bölme işlemi. O zaman birinci kesir aynen kalır. Şu birinci kesir. Şu ikinci kesir. Birinci kesir aynen kalır. Çarpı. Neden çarpı hocam? Aradaki normalde bölme işlemiydi. Bunu çarpmaya çevirdim. İkinci kesiri takla attıracağım. 2 bölü 6 yerine 6 bölü 2 yazacağım. <clears throat> 3 kere 6 18. 5 kere 2 10. Çarpmadan sadeleştirebilirdim bu arada. 6 ile 2 birbirine bölünür mesela. Burada sadeleştirelim. Bölü 2 bölü 2 dedim. Eşittir dedim. Çektim kesir çizgisini. 9 bölü 5 geldi. Hocam burada hangisini bölme işlemi alacağım? Neyi neye bölüyorum? Hangisi daha büyükse o senin bölme işlemin. Burada 7 ile 2'nin arasındaki değil, 2 ile 3'ün arasındaki daha büyük. O zaman asıl bölme işlemi buymuş. 7 bölü 2 birinci kesirin, 3 ikinci kesirin. Hocam 3'ün paydası yok. Hayır var. Bunun altında 1 vardı. 3 bölü 1'i takla attırırsam ne olacak? 1 bölü 3 olacak. Araya da çarpma koydum. 7 bölü 5. Birinci kesir aynen kalır. Çarpı ikinci kesirin paydasında 1 var. Ters çevirirsem eksi 1 bölü 5. Aynen doğru. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. 5 kere 1. Ah hocam hiç çarpma ya. Burada 5 var, burada 5 var. Götür gitsin. Gitti. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 6 kaldı. Eksi değil artıya döndü. İkisi de eksi olduğu için artı 1 bölü 6. Devam.
Burada hangisi kesir çizgisi, bölme çizgisi? 2 ile 7 arasındaki değil, 3 ile 2 arasındaki yine daha büyük. O zaman burada 3 benim kesirim bak. Birinci kesirim 3. Birinci kesir 3. 3 nasıl kesir? Bunun altında 1 var. O zaman 3 bölü 1 birinci kesirim çarpı ikinci kesir 2 bölü 7'yi ters çevireceğim. Buradan da 21 bölü 2 gelecek, sadeleşmez. Birinci kesir 1 bölü 4 çarpı ikincisi kesir değil. Ondalık gösterim. Ama ben ondalık gösterimi kesir yapabilirim. Bu ne demekti? Sıfır tamsa tamı yok. Virgülden sonra bir basamak olduğu için paydan 10. Yukarıya da 5 yazdım. 5 bölü 10'muş. Bunu ters çevirirsem 10 bölü 5 gelecek. Hatta bunu da sadeleştirebilirsin ama uğraşmayacağım. Yukarısı 10 çarpı 1'den 10, 4 kere 5, 20. İkisini de bir 10'a bölelim. Eşittir 1 bölü 2 geldi. Buraya geldik. Bu ne hocam? Burada büyük kesir çizgisi şu. Demek ki ben 2'yi aşağıdaki sayıya böleceğim. Şöyle yapayım tekrar. 2'yi aşağıdaki sayıya böleceğim. 2 de kesir değil. Ne yapıyordum? 2 bölü 1 yazıyordum bunu. Birinci kesir 2 bölü 1 çarpı aşağıdaki kesiri ters çevirebilmem için, yani kullanabilmem için önce bileşik kesir yapıyorum. Yapalım. 3 kere 1 3, 2 ekledim. 5 bölü 3. Bunu ters çevirirsem 3 bölü 5 olacak. 2 kere 3 6, 5 kere 1 5. Sadeleşmez. Böyle kalır. 4 bölü 5 sayısının katı devirli var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tık uzayacak da uzatalım. Bölme tam otursun hadi. 20 sayısı 4 bölü 5 sayısının kaç katıdır? Kesir kafanı karıştırmasın. Şunu deseydi, 5'i görme. 20 4'ün kaç katıdır deseydi ne yapıyordun? 4, 8, 12, 16. Yani sen aslında 20'yi 4'e bölüyorsun. 5 kere var diyorsun. 16, 20. 20 sayısı 4'ün 5 katıdır diyebiliyorsun. Bunu nasıl buluyorsun? 20'yi 4'e bölerek. O zaman burada da birbirinin katı olan sayıları bulabilmek için 20 sayısı 4 bölü 5'in kaç katıdır diyor. Yani 20'yi 4 bölü 5'e böl diyor. Üf, niye böyle yazdıysa çocukların iyice kafası karışsın. 20 bölü 20'nin içinde 4 bölü 5 kaç defa var demek istiyor. 20'nin paydası olmadığı için buraya 1 yazdım. Eşittir. 20 bölü 1 birinci kesir çarpı 5 bölü 4 olacak. Ters çevrildi. Çarpıp da bölebilirsin ya da ben buradayken sadeleştireyim. Çok büyümesin sayım. 4 ile 20 birbirinin katı. 4'ü 4'e böldüm 1. 20'yi 4'e böldüm 5. Yukarıda 5 ile 5 kaldı. 25. 1 çarpı 1'den 1. Yani cevabım 25 geldi. Bunlarla mesaj geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Devam ediyorum. Pardon.
Bayılırsınız devirliye. Devirli geldi. En sevdiğiniz. En sevdiğim, en sevdiğim. Önce ne yapalım? Bir formülümüzü hatırlayalım. Virgül yokmuş gibi sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülden sonrası için devreden basamak kadar 9, devretmeyen basamak kadar 0. Yapalım bakalım. 0,2 2 devirli. <clears throat> Ne yapıyormuşum? Önce sayının tamamını alıyormuşum. Sayının tamamı ne? 0,2. Ben bunu 2 diye alırım. Eksi devretmeyen kısım. Bak virgül yokmuş gibi davranıyorum. Yani sayım 0,2'ymiş gibi davranıyorum. Burada sayı 0,2'dir. Yani 2 sayının tamamı. Kim devretmiyor? 0 devretmiyor. Bölü virgülden sonrası için. Yani sadece 2'ye bakıyorum bu sefer. Virgülden sonrası. Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Ama basamak sayısı kadar. Kaç basamağın devrediyor? Bir basamağın devrediyor. Bir tane 9. Virgülden sonra devretmeyen var mı? Yok. 2 var, devrediyor. Başka basamak yok. O zaman ben buraya 0 eklemeyeceğim. 2 eksi 0, 2 bölü 9. Aynı şeyi 4, 0, 4 için de yapacağım. Bu arada 0 virgüllü sayılar için yani hep aynı şey gelecek. Buradan da 4 bölü 9 gelecek. Niye? Sayının tamamı 4 ya. 4'ten 0'ı çıkarınca yine yukarısı 4 kalıyor zaten. Burası 0 olduğu için sayının tamamından devretmeyeni çıkarınca 4 eksi 0'dan 4. Aşağıya da virgülden sonra bir basamak olduğu için 9 koyacağım. Yine de yapalım. Sayının tamamı 4. Eksi devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonrası için yani 4 devirli için basamak kaç basamak devrediyor? Bir basamak. Bir tane 9. Devretmeyen basamak yok. O zaman işaret yok. Yani başka sayı yazmıyor. 4 bölü 9 da n sayısı oldu. M bölü n diyor. M'yi kaç bulduk? 2 bölü 9 çarpı 4 bölü 9. Yani bölme işlemi de ben artık bunu çarpma yaptım. Bunu ters çevireceğim. 9 bölü 4. Of mis gibi ya. 9'lar gitti. Eşittir. 2 bölü 4. 2 ile 4 de sadeleşir hocam. 2'yi böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2. Kim kaldı yukarıda? 1 çarpı 1'den 1. 1 çarpı 2'den 2. Cevap 1 bölü 2'ymiş. Sadeleştirmeler kafanızı karıştırmıyordur umarım. Karıştırmaması gerekiyor. Artık öğrenmen gerekiyor çünkü.
Problemler için ayrı ki video çekeceğim için burada hiç oyalanmak istemiyorum aslında. Hmm, tamam ya. Uzatmayalım. Çünkü bunları aslında şöyle şunun için çekiyorum. Sınıfta biraz böyle koştur koştur işlediysem konuyu, yanlış anlamayın, düzeyiniz bir tık daha düşükse konular biraz böyle havada kalıyor. Ve beni tekrar dinleyemiyorsun sınıfta. En azından böyle akşam YouTube'dan beni tekrar dinleyip birazcık konu otursun diye yapıyorum bunu. Yoksa yeni nesil çözen, artık bu konuları aşmış olanlar bu videoları izlemesine gerek yok. Ama yine de siz kendinize çok güvenmeyin. Çünkü yazılıda çok işlem hatası yapıyorsunuz. O yüzden böyle hızlı hızlı bir konu anlatımı yapacağım. Asıl amacım bunları bitirip deneme sınavları çözmek, çıkmış sorularınızı çözebilmek, yeni nesil soru çözmek. Hatta ve hatta zamanım ve enerjim kalırsa Zoom'dan ders yapıp beraber canlı canlı soru çözebilmek istiyorum. O yüzden burayı kapatalım. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.